Futbolun içindekilerden hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Oktay Kara. Bugünkü videomuzda Bursaspor Eskişehirspor maçını konuşacağız. Bursaspor T F F birinci Lig'in on altıncı haftasında sahasında Eskişehirspor'u iki bir mağlup etti. Goller Burak Kapacak ve Cüneyt Köz'den geldi. Son dört haftada Yeşil Beyazlar tam on puan topladı. Bu çıkış gerçekten muhteşem. Keçiören Gücü'nü de Bursaspor eğer kazanırsa yirmi yedi puana ulaşacak. Şu anda yirmi dört puanda. yirmi yedi puana ulaşması demek ne demek Yeşil Beyazlıların? Geçtiğimiz sezon onca transfer yapılmasına rağmen, üç teknik direktör değiştirilmesine rağmen aynı puana ulaşmış olacak. Transfer tahtası bile kapalı bu sezon. Ve Bursaspor'un gençleri, Bursaspor'un futbolcuları inanılmaz bir başarıya e, imza atmış olacak. Onu söyleyebiliriz. Maçla ilgili yorumlara geçecek olursak, maçta öncelikle ben Ali ile alakalı birkaç şey söylemek istiyorum. Ali'yi çok gergin gördüm. Sebebini bilmiyorum. E, hakkında bir ton açıklamalar yapılmıştı. Transfer dedikoduları yapılmıştı. Aynı zamanda şunu da söyleyeceğim. T R T Spor hafta içinde çok önemli bir maç öncesi Batuhan Kör'le Ali Kapacak'a e, röportaj yapıyorlar ve röportajda sorduğu sorular Türkiye'de işte Türkiye'de Süper Lig'de mi oynamak istersiniz, Avrupa'da mı oynamak istersiniz? Yani bunun böyle olmaması lazım. Böyle sorular e, sorulmaması lazım. Aynı zamanda bugün maçtan önce yani Skorer'de gördüm. Skorer'de gördüğüm haberde Burak Kapacak Fenerbahçe ile anlaştı. Burak Kapacak teklifi kabul etti. Sene sonunda Burak Kapacak'ı Fenerbahçe'de göreceğiz diye haberler çıktı. Yani bunlar etik olmayan şeyler. Maç öncesinde böyle bir hava hakimdi. Maça başladı Bursaspor. Bursaspor çok tepki aldı öncelikle. Ben sebebini anlayamadım. Bursaspor e, oynadığı oyun hani her an gol atabilecek bir oyundaydı. Ben izlediğim kadarıyla onu algıladım. Bursaspor istediği zaman gittiğinde çok rahat pozisyonlara girdi. Kanatta İsmail çok çalıştı. Onur Atasayar inanılmaz bir performans gösterdi ki bunun sonucunda on altıncı dakikada Burak Kapacak'ın enfes hareketleriyle iki kişiyi çok güzel ekart etti ve çok güzel bir plase vuruşuyla takımını bir sıfır öne geçirdi. Beni en çok düşündüren şey şu oldu. Gol sevincinde sus işareti ve kulaklarını kapaması oldu Burak Kapacak'ın. Neden bunu yaptı bilmiyorum ama ben şeye yordum. Transfer haberleriyle alakalı olan şeyler olarak düşünüyorum. Onlara kulaklarımı kapadım. Ben tamamen futboluma odaklıyım. Takımıma skor yapmak istiyorum. Bu arada Burak da Bursaspor'da bu sezon beşinci golüne imza attı. Aynı zamanda üç de asisti var. Bunu da söyleyebiliriz. Bursaspor'la Eskişehirspor. Eskişehirspor'un kadrosu daha gençti. İlk on bir başlayan oyuncuları. yirmi iki sıfır sekiz yaş ortalaması ilk on birinde Eskişehirspor'un, Bursaspor'un yirmi üç seksendi. Eskişehirspor'da otuz yaşında futbolcu yoktu. iki tane on yedi yaşında futbolcu oynadı. üç tane yirmi yedi yaşında futbolcu oynadı. Yani böyle bir kadro Eskişehirspor'da. Yani hemen hemen Bursaspor kadar genç bir ekip. Ama Eskişehir Bursaspor maçına birazcık farklı baktığını söyleyebiliriz. Neden farklı baktı? Bilmiyorum. Geçtiğimiz hafta sonunda, hafta içinde daha doğrusu Şöyle bir görsel gördük. Ee, Eskişehirspor taraftarları Eskişehirsporlu oyunculara moral ve destek vermeye gittiler meşalelerle. Hatta bir taraftarın futbolcularla İstanbul hegemonyasını sonlandırmakla alakalı bir konuşmasını izledik. Bunlar evet takıma gaz getirecek şeyler. Bunlar güzel şeyler. Ama insan işte Bursaspor taraftarlar da şuradan düşünüyor. Bu haftaya kadar neredeydiniz? Niye Bursaspor maçında bunu yapıyorsunuz? Gibi bir düşünceye kapıldılar. Eskişehirspor'la Bursaspor'un arasındaki o tatlı rekabet aslında inanılmaz güzel bir şey. Yani iki tane e, çok köklü camia taraftarları olan futbolda gerçekten e, Anadolu şehrine sahip çıkan iki büyük taraftar Eskişehirspor'la Bursaspor. Bunlar şehirlerinde ön planda ve marka olan isimler. Bunların birbiriyle olan rekabeti aslında çok doğal olmalı da. Bunlar futbola renk katıyor. He, ben şahsi olarak Eskişehirspor'un kötü olmasını ister miyim? İstemem. İnşallah bir şekilde kurtulurlar. Çünkü onlar gibi takımlar olması gerekirken üst liglerde, bu liglerde Bursaspor gibi takımların üst liglerde olması gerekirken üst liglerde abuk subuk, aptallık saptirik takımları izliyoruz. Bunlar çok saçma. Belediye destekli takımların liglerde olmaması gerektiğini düşünüyorum. Köklü camiaların ligde olması gerekiyor. Buna inanıyorum. Eskişehirspor da gerçekten büyük bir camia. Bursaspor açısından bakacak olursak maçtan önce taraftarların e, yani meşalelerle takımı uğurlaması gerçekten çok güzel bir görüntüydü. E, özlemişiz. Nasıl özlemişiz? Tribünsel olayları, bu tarz olayları gerçekten çok özlemişiz. Ve şahane manzaralar çıktı ortaya. Ee, bunu söyleyebilirim. Aynı zamanda Özer Hurmacı ile alakalı birkaç şey söylemek istiyorum. Ne söylemek istiyorum? Özer Hurmacı çok gergin. Sebebini anlayamıyorum. Niye bu kadar gergin? Ee, geçtiğimiz sene Adana Demirspor maçında yediği kırmızı kart, bu sezon iki hafta önce Samsunspor maçında yediği kırmızı kart, bugünkü maçın otuzuncu dakikasında e, yaşadığı tartışma çok gergin. Bu gerginliğin sebebi ne? Ee, Özer Hurmacı yani yıldız bir isim. Ankara Spor dönemlerine bakalım. Ankara Spor dönemlerine baktığımız zaman çok iyi bir oyuncu. Fenerbahçe dönemlerinde de çok iyi bir oyuncuydu. Attığı goller, yaptığı asistler takıma çok üst düzeyde bir katkı sağlıyor. Ama Özer Hurmacı'nın artık Bursaspor'a net anlamda bir katkı koyması lazım. Ben Özer Hurmacı'nın Bursaspor'la sadece bir maçını hatırlıyorum. Geçtiğimiz yani iki bin yirmi yılında Şubat ayında oynanan Osmanlıspor maçı. Ondan sonra Özer Hurmacı hiç yok. Bunun sebebini anlayamıyorum. İsmail Çokçalış'a gerçekten nazar değmesin. Bunu söylemem lazım. Çok iyi bir e, sağ bek. Onu Avrupa'da izleyeceğimize çok rahat düşünüyorum. Bence Mehmet Zeki'den ofansif anlamda çok daha yetenekli ve çok daha hızlı bir oyuncu. Bunu söyleyebilirim. Ee, Onur Atasayar, Onur Atasayar Bursaspor'da yani kızakta bekleyen bir oyuncuydu. Sol bekte o da kendisini yavaş yavaş göstermeye başladığını söyleyelim. Cüneyt Köz bugün bir gol, bir asist oynadı. O da çok başarılıydı. Bakalım önümüzdeki hafta Keçiören Gücü maçı var. Keçiören Gücü maçında Bursaspor ne yapacak? Nasıl olacak? yirmi dört puanda hala dokuzuncu sırada. Bursaspor kazansa da kaybetse de dokuzuncu sıraya e, Otomatiğe bağlamış durumda. dokuzuncu sırada devam ediyor. E, maç genel olarak bu şekildeydi. Maçın son otuz dakikası gerçekten çok sıkıntılı geçti yeşil beyazlı ekip için. Eskişehirspor ikinci golü, beraberlik golünü bulabilirdi. doksanıncı dakikada bir pozisyon var. Ataberk çıkardı hatta. Ee, Bursaspor'un daha dikkatli olması lazım. Daha iyi olması lazım. Gelecek haftalar bize neler gösterecek? Bunları merak ediyoruz. Maçla alakalı ne, siz neler düşünüyorsunuz? Bunları merak ediyorum. Ee, fikirlerinizi, görüşlerinizi yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hatta futbolun içinde kalın.